Dün bir dinleyicinin sorusunun sonunu tamamlayamamıştık. Nafaka almak ve e, tasminat. Hakikaten ya. sonra, şey yayından çıktıktan sonra ikimiz de, sen hatırlattın, ben de hatırladım. Doğru dedim. Evet. Şey, şey yapacak falan. Şimdi, orada Bahattin Bey, yani o dinleyicimizin anlattığına göre, yani o orada şeylerini falan da gasp ettiği, eziyet ettiği, yani söylediğinden evet. tabi kadılık iş, mahkemelik iş bu ama, gerçekten bu şekilde böyle mağduriyet varsa bunların tazminini talep edebilir. Evet. Bunların tazminini talep edebilir. Peki laf konusu? Laf konusu, e, şimdi e, devlet bir kanun çıkardı, o da baş edemiyor. Evet. Ömür boyu nafaka. Yok olmaz öyle şey, ya. ömür boyu nafaka. E Şimdi o e, sosyete de çok yaygın. Adam, kadın gidiyor aynı şekilde bu zengin bir erik diyor. Tamam mı? Ondan sonra bir çocuk sonra diyor ben boşanacağım ayrılıyor. Ondan sen evlenmiyor. E, de var ya. 10 bin dolar diyor nafaka. Bu da yetmiyor diyor. Yani yani bunlar e, şey bir çocuk yapayım kendimi garantiye alın. Düşüncesindeler. Böyle bir şey yok İslamiyet diyor. Böyle bir şey yok. 4 ay. İddet müddetinde. Ondan sonra, ondan sonra zaten o kadının bu erkekle kocası bağlantısı hiç kalmıyor, hiç kalmıyor. Peki çocukları? Çocuklar bir erkeğin üzerine Evet. Onlar temin edecekler. Ha, erkek derse ki seni mağdur etmeyeyim... E belli bir para verirse hediye verir, onu alabilir. Ama benim ha hakkım bu, hakkın değil. Dört aydan sonra hakkın değil. Ama yazık günah değil mi? Ya, e, bacım sen de aynı şekilde adam olsaydın da, kocanla aynı şekilde aranı düzgün tutsaydın, değil mi? Evet. Aran düzgün saydın. Yani şimdi zaman zaman biz şey yapıyoruz da, efendim işte hep böyle erkekler falan. Niye erkekler diyorsun arkadaşım ya? bir şey işte sevgilisi öldürmüş. Ne halt ediyor aynı şekilde orada? Ha? Evet. Müslümanla alakası yok. Arada dini nikah yok. E bunlar bir evde kalıyor. Zina ediyor. İçki içiyor. Uyuşturucu kullanıyor. Sonra da kafa dönüyor. Adam artık hangisinin gücü yeterse birbirini öldürüyor falan. Ne halt arıyordu o evde. Değil mi? Evet. E işte bu erkekle dolaşıyor. E canım sıkıldı ben aynı şekilde kumaş değiştireceğim bir başka erkek. Veyahut da paralı veya da itibarlı birisi varsa ben ona geçiyorum falan. Diyor da diyor ki ulan diyor ben bu kadar sana para yedirdim ben ne yaptım falan kaldırıyor öldürüyor yani. Değil mi? Evet. E şimdi iki taraflı düşünmek lazım. Yoksa tek taraf tek taraf olmaz. Tek taraflı olmaz. Evet. Tek taraflı Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.